Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli kardeşlerim. Öncelikle geçmiş Kurban Bayramınız mübarek olsun. Ee, kurbanı nasıl geçirdik? Kurbanda neler yaptık? Ee, onu sizlerle paylaşacağım. Malum e, hastalıktan dolayı insanlar birbirleriyle gidemiyorlar. Ancak iletişim araçlarıyla bayramlaşıyorlar. E, bayramın birinci günü e, kurbanlıkları kesmeyle uğraştık. E, günümüzün tamamını neredeyse aldı. E, kesmesiyken, doğramasıyken, hazırlamasıyken derken günümüzü birinci günü Kurban Bayramı'yla, kesimiyle geçti. İkinci, e, bayramın ikinci günü ise telefonlarla, iletişim araçlarıyla e, büyüklerimizi, akrabalarımızı ve sevdiklerimizi arayarak bayramlaşmayı elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalıştık. Ee, İnşallah unutmuş olanlardan da bu video vasıtasıyla e, geçmiş bayramı mübarek olsun diyerek e, kendimizi ifade edelim. Bayramın üçüncü günü ise kendimize bir gün ayırdık. İşte ne bileyim dolaşmadır. Tabii tedbirleri elde bırakmadan e, sosyal mesafeye dikkat ederek e, biraz dolaştık. E, bir nebze olsun bayramın ilk günün yorgunluğunu gezi, e, gezerek atlattık. Bayramın dördüncü günü ise evde istirahat ettik. E, bayramın yorgunluğunun tamamını e, evde istirahat ederek geçirmeye çalıştık. Çünkü e, bayram bu pandemiden dolayı tam manasıyla yaşanmadı. Hafta sonu muydu, bayram mıydı? Kararsız kaldık. Ee, Allah inşallah önümüzdeki bayramları bayram gibi yaşamayı bize nasip etsin. Ee, akrabalara gidip gelmeyi, insanların birbirleriyle hoşbeş etmeleri, birbirleriyle selamlaşmayı ve birbirlerini görerek sarmaş dolaş olacağı günleri bize nasip etsin. Yoksa e, telefonlarla, iletişim araçlarıyla bayramlaşmak e, hiç de öyle e, güzel değildir. İnsanların birbirlerine yakın birebir görüşmeleri daha güzeldir. Bayramı bayram yapan kardeşliktir değerli kardeşlerim.
E, dikkatli olmamız gerekiyor. E, malum yani tekrar bu sıkıntılı günler sanki geri gelecek gibi görünüyor. E, sosyal mesafelerimizi ve e, biraz ziyaretleri ertelememiz lazım ki e, bir nebze olsun bizim de bir çorbada tuzumuz olsun düşüncesiyle hareket etmemiz lazım değerli kardeşlerim. E, bundan ötürü hepinize teşekkür ederim. İnşallah desteklerinizi beklerim. E, daha güzel videolar için, daha güzel sohbetler için e, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Tekrar görüşmek dileğiyle.